Hoş kokular gelmeye başladı değil mi? Anne, güzel kokular gelmeye başladı değil mi?
Ha. Güzel. Nane salata.
Yok. Hayır canım, salça anlamında.
Bilmem.
Sen nane kokusu bekliyorsun, onu en son dedin ya.
Öyle yapalım defa. Orijinal öyledir.
Okey. Salçamız kavrulup doğradığımız kabakları koyacağız. Ben de ondan korkuyordum. Fıstık çok, ondan mı korona çok dedi?
Fıstık yiyor, çok yiyorlardı ondan mı dokunmuyor dedi, yani olmuyor. Sakatat ne de çok yiyorlar. Belki bünyeleri güçlüdür.
Tencere kaçtı yerinden.
Yarısını dök karıştır.
Aynen.
Her yerine salça bulaşsın. Ondan sonra da kalanını dök. Yeter yeter. Çırpalım. Alta geçsin beyazı, kırmızısı üste çıksın.
Şeyin tazeliği de güzel hakikaten kabağında. Biri birinden farklı.
Güzelce yoğurt kattı eline verdi dış ses diye.
Biri birinden farklı gibiydi ama. Kabakları. Hem biber hem domates salçası var bunda işte. En güzel yanı o benim salçayın. Biber bitince ne olacak onu bilmiyorum.
Baklava, sarma, kurabiye.
Belki seneye de biber salçası yapacağız.
Daha çok şey var da görünmüyor kaçtı. Firik taze fıstık.
Evet anne, kıpkırmızı oldu burası böyle. Kavrulsun canım.
Evet. Kabaklar kavruldu. Böyle doğramış olduğum.
Gel bak gel.
Bakamam anne. <laughs> Kırmızı biberlerimi koydum. Nohudu mercimeği koydum. Suyunu koydum. Tuzunu koydum. Ve kaynamaya bıraktık. Şimdi yüksek derecede kaynama alınca kıstım altını. Tuzunu da koyduk dediğim gibi. Her şey içinde. En son taze sarımsak koyacağız yani içine sarımsak. Kuru nane. Nane kuru olduğu için sarımsağın da taze olduğunu söylüyorum. <laughs> Sarımsak da kuru oysa. Evet.
Bir alçaktır nasıl görünecek içi? Benim tutayım mı?
İçi görünmeyecek. İçine attıklarımı göstereceğim önce. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimiz pişmiş. Anne kısabilirim onu sadece. Böyle bir çay kaşığı kimyon yeter değil mi?
Ne yeter zar.
Yetmezse koyarız zaten. Ezmiş olduğum 4 büyük boy 4 tane yani sarımsağı da. Biraz da iyice ezilsin diye tuzla da ezdim. En önemli faktör mis gibi yapan şey kuru nane. Ve ne yapıyoruz? Daha izlemediniz ama söylemeden geçemeyeceğim. Kendi yaptığımız nane. Hafif iri bırakmıştım ki böyle kırıldığında mis gibi kokabilsin. Bundan da şimdilik 2 hatta 3 koyalım. Çünkü güzel yapan şey bu. Çok kırmadım. Zaten kırık bir şeydi. Of. İçini. Oh. Senin oraya gelmemiştir annem ama buraya mis gibi sarımsak. Zaten deminden beri eziyorum. Bir de nane kokusu geldi. Annem tadına baktı ama baharatlarını falan koymadan önce bakmış oldu. Dedi, pişmediğine baktı. Ben de baktım. Güzeldi. Ve suyu da çok suyu yok. İyidir yani. Bir de şöyle resmini mi çeksem?
Gibisinden sözler etmişler. Nasıl oldu o süreç Hülya Hanım? Yani o bir ay kapınıza gelme süreci, o sırada Melek evde değildi herhalde. Onlar mı geliyordu kapıya? Nasıl
Ben çalışıyordum.
Acaba limonu kısıtlı mı versem anne?
Emoğlumuzun şeyi var, kızı var.
Bu şöyle limonun suyu boldu.
Ben onları tanımam. Onlar beni tanımaz. Limon tuz atsaydın.
Yok, suyundan dolayı demiyorum. Çok ekşi olmasın diye diyorum.
Biraz dök sonra biraz daha dök.
He, ben de onu dedim. Çeksin çekeceğini, ondan sonra devamını dökeyim.
Öyle kızımı da vereceğim deyip onlar da bana baskı yaptı.
Ah. Evet, bugün doktoruma gittim en son. Arkadaki havaya bakar mısınız? Yağmur yağacakmış gibi. Ben hastanedeyken de yağmur yağmış. Hastaneye gittim. Aylar önce doktorun verdiği tahliller tamamlanmamıştı. Kit yok diye yapılamayan tahliller var. Tiroid testleri falan vardı. Tamamen hormon testlerim yapılmamıştı. Bugün onları yaptırdım. Umarım sallanmıyorumdur. Bugün onları yaptırmaya hastaneye gittim. Son dakika sabah aklıma geldi. Bir fırladım, bir gittim. Annemin de B12 ilaçlar yazılması gerekiyordu. Onu ikna ettim. Kimliğini aldım gittim. Gerekli kaydını yaptım. Doktora gösterdim. Doktorun sürekli hastası yaşlı olduğu için zaten sıkıntı yaratmıyor doktorumuz sağ olsun. İğnelerini yazdı. Bundan sonra her ay iğneye götüreceğim. Pandemiden dolayı 2 yıldır annem ara verdi. Ben 1 yıl ara verdim. 6 ay yaptırdım. 6 ay değilse 3 aydır yine yaptırmıyorum. Tahlillerimi yaptırdığımda eksik olduğu için tiroidlerim için ultrason istemişti. Ultrasonlarımı gösterdim. Ultrasound raporunu sonucunu gördü doktorum. Tiroidlerim hızlı mı çalışıyor, farklı çalışıyor. Aldığım hapın miligram olarak fazla geldiğini düşündüğünü söyledi. Endokrin uzman Hasan Bey'e gösterdi. Sağ olsun Hasan Bey ayarlamayı yaptı. Bundan sonra bir ay boyunca 150 miligram kullanacağım. O yüzden benim hapı ya ikiye kıracağım ya da gidip kendime 50'lik alacağım. Bir yüzlük bir 50'lik içeceğim. Daha önce de yaptığım bir şeydi. Sıkıntı değil. Bu şekilde halledeceğim. Ay, manzaranın güzelliğine bakın. Çöp kutusu orada olmasaydı keşke. Sabah acele ettiğim için hastaneye giderken bir çekim yapmadım. Saçım başım böyle gittim. Darmadağınık doktorun önündeydim. Eski ultrasonlarımı gösterdim. Biyopsi sonuçlarımı gösterdim. Son biyopsi sonucumu alamamıştım. Alamadığım için de o ekrandan gördü sağ olsun tabii. Yani onun önünde görüyor. Yağmur yağacak gibi.
Sonuç olarak doktora gittim, tahlillerimi gösterdim, ilaçlarımı yazdım, iğnelerimi yazdırdım. İlaç buldum, hayır. Kızımın tahlil sonuçlarını gösterdim. Onu da gayet iyi buldu. Sadece kırmızı et yemesi gerektiğini söyledi. Elimi değiştireyim. Kırmızı et yemesi gerektiğini söyledi ve ayrıca Meral'in yoğurt, ayran, süt gibi şeyleri etle yemeyecek. Zaten süt içilmez de etin yanında. Salatayla yesin dedi. Başka öğünlerle, başka yemeklerle yoğurdu yesin dedi. Fosforu biraz yüksek çıktı dedi. O da sıkıntı değil. Şimdi ben bugünlük 5 kilometremi, hatta olursa 6 kilometremi yürümek için çıktım. Bu akşam kız kardeşime yemeğe gideceğiz. Yemeği annem yaptı. Annemin yapmasını istedi. Malzemeyi getirdi bugün. Ekşili kabak istiyorum anne dedi dün. Yapar mısın benim için? O da yaparım dedi. Ben de yapar yapar diyorum. Ben de yaparım ona da. Yapar yapar dedim. Annemle beraber bugün yaptık bir güzel. Tarifini de sizler için çektim. İnşallah bu videonun içinde o da olacak. Ne yaptık? Bol ekşili, naneli, kuru naneli, ekşili, sarımsaklı bir nohutlu mercimekli kabak yemeği yaptık. Onu da alacağız. Meral'in gelmesini, Ümit'in gelmesini bekleyeceğim. Şimdi bir tabak Songül'e koydum. Çocuğa yedirecek, kendi yerse de yer, çocuğa da alıp götürecek dedi. Böylece aile ayrı tencereden yemiş olacağız. Hep beraber olamazsak da gönüller bir olur. Video çekerken işaret parmağım takıldı. Videonun son saniyelerinde hep beraber olamazsak da hep beraber aynı tencereden yemek yemeyi bahsediyordum ki videom kapandı. Şimdi videoyu ben gerçekten kapatıyorum. İsteyerek bile isteyerek, yanlışlıkla değil. Bu tur yarım tur ediyor arkadaşlar. Yarım tur ediyor dediğim şöyle yarım kilometre. Burayı iki defa döndüm mü 1 kilometre ediyor. Yaklaşık 6 dakikada turluyorum. Çıktığım anda açtım. Eve kadar konuşsam yorulurum. <laughs> Yoksa size çekerdim. Bakın böyle. Buradan köşeyi döndük mü benim ev. Çatım görünüyor mu? Hı? Evet. Çatım da görünüyor. Balkonumda. Evet. Burası benim ev. Şimdi gidelim. Yürüyüş bitince Meral'le Ümit gelmiş olacak. Devam.
Gümbürtü. Gök gürlüyor, yağmur yağacak. Yağmur gelecek arkadaşlar. Fırtına koptu. Mis gibi bir toprak havası. Bir yerlere yağmur inmeye başladı. Rüzgarın sesi ağaçlarda da belirdi. Ağaçlar uçuşuyor. Ben de eve dönüyorum, uzatmıyorum. Çünkü indi inecek. Nemi hissediyorum, sanki hissediyorum. Az kaldı. Evet, toprak kokusu düşen yerden toprak kokusu geldi. Yaseminler. Çocuklar yağmur yağacak. Hissediyor musunuz? Daha yağmadı ama yağacak. Az kaldı. Şşt, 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 yapma. Yağmur yağacak.
Hatice teyze siz arabayla ne? Ay telefonla ne yaptınız?
Bir şey yapmadım. Video çekiyorum. Ne yapacağım ki işte video çekiyorum.